Was a
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. En sonki bölümde işte burada aldığımı saymamış. Tamam.
So he was shooting.
Burada konuşma olmuştu falan. O kadar.
You care if I live or die? I'll drink to such a nice guy too.
Bir bakalım etrafa. Saygılar. Uuu, atış talimi. Mermim biterse verecek mi peki? Yenisini. Mesela.
Nice shot.
I bet he's not hitting anything. Who's game?
Veriyor.
What's the bet?
Veriyor.
All right, it's a deal.
Şöyle hepsini
That's something. He actually hit.
Ah, anyone can get lucky. Let me hit once more. Hey, what the hell? Hit again?
hiç kaçırmadan vurursam ne olacak acaba?
Ah, it's getting interesting now.
Damn you, you fucking sniper!
See that? He hit again.
No way. He's missing the next one.
<laughs> Yeni bir tanesi kalmadı dostum.
Ha ha! You get that moonshine ready.
Just ate my day. Get that one.
Abi çok iyi. Hiçbirini kaçırmadım. Ne oldu? Ha? Neyse. Sanırım boşa vakit kaybediyorum şu an. Şu tarafa gideyim.
Are you Artyom?
Hı.
Hey, there's a man at the Black Street waiting for you. I'll guide you there for one bullet.
Verelim, o kadar mermimiz var.
Thanks. Let's go.
Hadi. Merhaba.
Leave me be.
Verelim lan.
Thanks.
Hey, let's go.
Nerede? Heh. Göster bakayım yolu. Durma lan. <laughs> Hadi. Normal sayaç tutuyordum ama şu an bir sayacım yok. Ya durma durma. Hı.
That's him sitting over there.
Come here. You're Artyom, right?
Aa bu şey lan.
Bye.
Sit down.
Az önce Orada kalkıp benim hayırdır dediğim adamdı.
Everybody calls me Bourbon. Listen, I need to get to Dry Station for some business, but this rat hole is on lockdown. I, however, know a back way, a so-called cursed passage the locals are afraid to use. But I hear the shit in the tunnels doesn't work on you. So, you help me get to Dry, I'll give you my AK when we get there.
Çok yavaş konuşuyor.
Deal? Good. Here's an advance payment in case you need to gear up first. Are you ready?
Hazırım, hadi bakayım.
Sitting in this crap hole is useless.
Şunu alalım. Nice. Sen durma öyle. Allah'ım ya Rabbim, bunlar niye bu kadar yavaş ya? Piş, alo. Koş ya. Ya dur. <laughs> Burayı kesiyorum. Evet, devam edelim. Uuu, hadi bakayım. Sen it, ben böyle at. Aa. Evet, bu bölümü de burada. <laughs> Kayıp tüneller. Bourbon ile beraber terk edilmiş tünellere girerken ona güvenmekle hata mı yaptığımı düşündüm. Ama istasyon kapıları hala kapalıydı ve kim bilir ne zaman Riga'dan yeniden ayrılma şansım olurdu. Yani bizim bir amacımız var.
Grab this road free. Now keep your eyes peeled.
Haliyle her türlü yolu denememiz lazım.
The handcar ride is over. Lots of tough guys died in these tunnels. But if we watch each other's backs...
Tünelden çıkmak ya bu kadar basit miydi? Yaratıkların girmesi de o zaman bu kadar basit. Hiç güvenli değil ki.
Ah, that's just a single lurker. They rarely attack groups of people.
Uuu. Tak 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 indirdi.
But if you're alone, watch your ass.
Var mıdır burada bir şey? Şşt. Hah. Reis. Uuu, ne oldu? Heh, mermi yazıyor lan. Güzel. Aa. Aa, bizim bu silahımız var değil mi? Bu silah pek işe yaramıyor ya. Sanırım. Çünkü hem çok sekiyormuş hem de şey yapıyor dedi adam.
Strange sounds. Either the ground is making that noise or the wind. I also heard tales of singing pipes. They say if you listen long enough, you can hear the voices of the dead. What bullshit.
Deneyelim. Hayda. Lan oğlum, burada giriş var.
Yeah, keep it quiet. There should be a roadblock.
Güzel. Devam. Ha. Ha.
Çukuru son anda gördüm. Çukura düşmek istemiyorum. Uuu, silah. Neyin yerini alabilirim? Sanırım bunun yerini alabilirim. R tuşuna basılı tutup. Aa. Peki. Şu an yeni bir silah buldum. Bunun için mutlu muyum? Evet. Ama çok az mermisi var. Umarım güçlü bir silahtır. Aldığıma değer. Yolu göster. Haha. Basılı tutunca mı? Aynen, basılı tutunca şeyi de çıkartıyor pusulayı. Uuu. Böyle her yere girmek istiyorum. Ama amacım şey, öldürmek değil ya.
They're all no bandits.
Öldürmeden bitirmeye çalışacağım.
And Hansa boasted that they'd wipe them out.
Çünkü oyunun iyi ve kötü sonu varmış.
Now keep your eyes peeled.
Yaptığımız hareketlere göre değişiyor sonu.
They won't let us pass freely.
Diyorum ki öldürmeden devam edersem
Alarm system. If you want to arrive, try not to disturb the cat.
sanırım iyi sona ulaşabilirim. Gizlilik esasında böyle. Uuu, anahtar. Sesler mesler geliyor.
Watch your step. Any crunch or crack will give you away.
Peki. Aa.
Oh, a tripwire! An excellent way to get rid of the blind and daredevils. You get what to do?
Zıplayalım. Nice. Aa. Tamamdır. <laughs> Şunu şöyle yapalım.
They barricaded themselves. Short. We need to get closer. Can you take down the patrol?
<gasps> Lan oğlum. Ya ciddi misin? Nereye gideceğiz? Aha. Bayıltmak için E. Adam öldürmüyoruz dediğim gibi. Şu adam çok ileride ya.
Hey, was it? Nah.
<laughs> Yaşadığım olaya bak.
I tell you, they're making it too easy. This bunch was trying to save a buck and didn't have
Abi çatışmaya girmeden yapamaz mıyız burayı?
those stupid assholes.
Tamam çok kişiler de.
Wage picked off a couple and the rest ran away in panic. We were waiting in the side tunnel to bushwhack them.
Herifin yüzü belli olmuyor kalitesizlikten.
Cut them down like Don't talk about pigs.
Ya oyundan değil yani, benden tabii o kalitesizlik de.
Just makes me hungry as hell. So, how was the loot? Pretty shabby. Only 5 guns and a few The shitheads were mostly hauling clothes and spoons.
Ne kadar gidiyor? Gidiyor gidiyor. Birazcık daha.
Nothing but junk. Who was the caravan master? The boss wants to ransom him for, like, his weight in bullets. Oh, wow. I need to start this up. That's why he's the boss and you'll always be on watch.
Ben neyi bekliyorum? Pardon. Lan görülmedik değil mi? <laughs> Birazcık sabır mı etsem? Aynen bak adam geri geliyor. Geri gel kurt bir tane vururum. Bence mantıklı. Hatta şöyle buraya kadar gelsin o adam. İnşallah gelir. Çoğu o herif orada tek başınaysa onu da hallederiz. Oğlum. Evet. Sen de anca bekle. Anca bekle. Tek başına mı burada? Heh. Alo. Lan oğlum.
Hey, looks like there's...
Lan tek değilmiş.
I should go and check. It's just my imagination after all.
<laughs> Lan? Ne alarmı? Ya bu salak. Ben gözükmüş olamam. Aa. <laughs> Aha yaptım lan. Bak. Kardeşim benim. Bak öldürmek istemiyorum. Ya öldürmek istemiyorum. Ah. Aha vallahi yaptım. Ha, nerede bu? <laughs> Sanırım. Nerede bu? Anca şimdi gel. Hay. Öldürecekse bu öldürsün ben. Niye öldürüyorum? Değil mi? Niye ben öldürüyorum? Öldür lan. Elinde AK var. Sık işte, Allah Allah. Sen kötü ol. Ben niye kötü olayım? Oh. Güzel. <laughs> Ya gizlilik olmadı ama en azından şey olmadı.
The bridge is a nasty place, so here's the plan. I'll keep you watch my back.
Nasıl desem? Adam öldürmedim.
We work together on but don't play hero boy.
Nice.
I'm in no mood to get killed today.
Anladım. Hı. Böyle de oluyormuş yani. Çıkamıyoruz yukarı.
Güzel. Sanırım yaratıkları öldürmekte bir sıkıntı olmaz. <coughs> Çok pardon. Aha. Aha. Ya abi. Hayvan havada ölüyor ya. Mermi lazım abi. Ya. Bölüm burayı bitirip mi sonlandırsak? Çok uzun sürecek diye korkuyorum. Yani köprünün öbür tarafına geçtiğimizde sonlandıralım. Ne olursa olsun mesela. Aksiyonun tam ortasında olsun. Uf. Boşuna mermi harcıyorum. Boşuna mermi harcıyorum. Bu ne lan? Ne, şunu kaldırak.
Artyom, hush. There are signs of military trolley. They are looking for the pirates.
Güzel. Oha. Bayağı güzel. <laughs> Hadi daha.
Okay, they are gone now. We can go.
Yani orada kendimizi de gösterebiliyor muyduk? Gösterseydik biter miydi? Yoksa çatışma mı çıkardı bir de? Ay bu köprü çok uzun. Her aşağı yukarı inişimizde şey mi yapacağız biz ya? Aa, lan.
O kadar yaratık değil de bu mu seni korkuttu gerçekten?
Wow, that was some ride.
Aha, bendekinden daha iyi bu. İçinde bir tane mermisiyle geldi bir de. Yukarı mı çıktı lan bu? Evet. Köprünün öbür tarafına geldik. Harika.
A cave in shit. And the staircase?
Tamam. Burada bitirelim.
Seems to me we're being
Şey yok, devam yok. Burada yaratıklar dahi gelse ben de durduruyorum. Ama yok. Save alması lazım. Zıplayamıyorum. Neden? Bak burada zıplayamıyorum mesela. Oha, mermi bitmiş. Abi ben niye gidemiyorum? İlla bu mu önden gidecek ya? Neyse. <clears throat> Aldım bu save. Save alsın artık lütfen. Lütfen. Bölüm çok uzun oldu. Bölüm çok uzun oldu. <clears throat>
Suka! As if Nosalis is behind us were not enough. Now we're stuck in a fucking graveyard. Artyom, search the bodies. I'll try to get our asses out of here.
Ne oluyor? Aha. Kayıt aldı vallahi. Şuranın da sonunu görsek mi ya? Görelim. Görelim, öyle bitirelim.
Rusty piece of shit!
Aa, bizim karakter niye bu kadar geriye gidiyor?
Artyom, tells me something is very wrong with this place.
Hayda.
Around the grill. I'm counting on you, kid.
Biz bu adama gidelim. Heh.
Come on. Nice little grill. I promise you, dear, I will come back and lubricate you. Also get you new paint. Oh, the great door. I hear you are calling me.
Aha. Kafamız... Hadi.
Yes, my mistress. I hear you. Yes, yes, yes. Always, always. Oh, yes. Now I am happy. Your songs are magnificent.
Ne oluyor lan?
Sing more. Sing only for me.
Şş, Bourbon. Aa, Bourbon da kafayı buluyor. <clears throat> Aa. Oo, çok iyi lan.
Ah! What the hell just happened to me? Artyom, did you hear those songs? Brr, I wouldn't wish it on an enemy.
Abi ya save alsana burada işte. Heh. Güzel. Tamam. Bu bölümü de burada bitirelim. Çünkü bölüm uzun olacak. Bölümün uzun olmasını istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.